Bu görmüş olduğunuz Bursa şapkasının kalıbı. Bizim yörenin, yani Bursa'nın. Şimdi keseceğiz, dikeceğiz. Dikişlere dediği gibi kalıbın şeyi tutması gerekir. Şimdi bunu mesela usulen kesmemiz lazım, biliyor musun öyle? Ya şimdi mesela bazı şapkalar e, mevsime göre olur. Yani kış kalın olur, ince olur ama her mevsim giden bir kumaş bunlar yani şimdi. Normal kumaş. Bunu böyle çizelim. Bunu içine koyacağız ya. Eskiden de makinelerin bazıları son zaman ceyranlı oldu. Ayakta makineydi o zamanlar. Ayakta çeviriyorduk. Fazlalarını kesiyoruz. İçine şey yapmasın. Şimdi bu bitti. Bunu şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunu şişirdim takacağız. Ondan sonra ütüye sokacağız. <laughs> Benzedim biraz daha kalıba girsin. <laughs> Bursa şapkasının kalıbı bu. Şimdi buhara koydum. Ütülenecek bu şimdi. Şu anda su, şeyin yanmasını bekliyoruz.
Kaynamasını, suyun kaynamasını bekliyoruz.
Ha, kaynamasını bekliyoruz onun. Şu anda örtelim artık. Heh. Bu da Elazığ şapkası.
Elazığ şapkası.
Hani benim babamın şapkası vardı. Sekiz köşe derler yani.
Hmm.
Ha, onlardan mı?
Doğru, şarkılara, türkülere girmiş yani, değil mi?
<laughs> Türkiye'de var ya.
Doğru söylüyor.
Ben Hüseyin Doğualp. bin dokuz yüz altmış beş senesinde bu mesleğime başladım. Ee, aşağı yukarı dediğim gibi e, on, on sene çıraklığım döneminde askere gidip geldikten sonra kendime başladım. E, yetmiş yetmiş beşte falan başladım yani aşağı yukarı o şeylerde. İlk tane dediğim gibi başladığımız zaman zaten iki buçuk lira haftalık oluyorduk. Ustamı, ve ustam Mehmet Emin Küçük Yılmaz. Mehmet Emin Küçük Yılmaz. Ee, o onun yanında şey, Yanan Han'da başladık zaten oraya biz. Aşağı yukarı dediğim gibi e, bizim zamanımızda e, dört beş tane şapkacı vardı. Ama şimdi hiçbir tanesi kalmadı artık. Bu meslek e, meslekleri öğrenen de yok. Son şeyiz artık yani. Elazığ yöresinin şapkasıdır. Şu İstanbul şapkasıdır. Bu Balıkesir şapkasıdır. Bu da Bursa şapkasıdır. Bizim genelimizde Bursa'nın bu çıt çıtlı olur. Bak buraları şeyli olur, düğmeli olur. Yani bizim yöremizin şapkası bu. Şimdi bunu bir tanesini çıkaracağız, bir tanesini koyacağız yerine. Sırayla. Şapkanın model, modellerini icat eden burada ya.
Evet. Şimdi biz e, evet, senin yanına geleceğiz biz de. Ama o eksikleri tamamlamak da birilerinin görevi. Bundan
Eski sanatları şey yapan yok artık, yok. He, şapkacı diyor. Elini sallıyor, tamam.
ama bu bir sanat yani.
Mustafa Kemal Paşa'mızın, belki de Bursa'mızın, belki de bölgemizin son şapka ustası Hüseyin amcamızın yanındayız. İşte nasıl şapka yapılır, hangi aşamalardan geçer, hepsini tek tek gördük. Tabii artık Hüseyin amcamız bu mesleğin son temsilcisi. Gönül isterdi ki bu meslek devam etsin. Artık endüstriyele, fabrikaya döndü her şey. El emeği, göz nuru burada hem e, şapka üretiyor hem de e, sipariş üzerine yelekleri inşa ediyor. Biz e, kendisi tanımakta çok memnun olduk. Bir ustayla, bir zanaatkarla beraber olmaktan çok son derece mutlu olduk. İnşallah e, bu meslekler son bulmazlar ve e, tarih boyunca devam ederler. Ama ne yazık ki çırak da yanında yok. E, bu tarihi yaşatmak istedik. Sağ olsun Tema Vakfı Başkanımız Ramiz abimiz, hocamız da bizle birlikte e, bu şahitliğimize ortak oldu. E, ben hem Ramiz Bey'e hem de son ustamız e, Hüseyin amcamıza teşekkür ediyorum. Eller dert görmesin, Allah uzun ömürler versin diyorum. Tüm ilçe halkıma saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Hadi selam olsun bakalım Hüseyin abine. Devam etsin bu şapkalardan yapmaya, satmaya.